Əziz izləyicilər, mən indi sizə bütün horuzlarımı göstərəcəm. Bunlar təşəndir, bu adi horuz. Şü təşən horuzlardır. Bunlar bu adi horuzdur. İndi sizə civcivləri göstərəcəm. Onlar civcivlər. İndi göğüs horozları getirir. Geldik bizim çek Bunlar tavuklar. Bunlar tavuklar. Bu Kurama horozum. Adını Vam koydum. Bu adamın adını Çektim. Şimdi bunu size göstermek isterim. Amma <laughs> da ağırmış be ya. Bu benim horoz paramam. Fantastik, fantastik. İşte bu. <laughs> Hı. O da dəkandır indi gördüyünüz kimi. O da pranı. İndi keçək o birisi cücələrinə. İzləyin isə. Bunlar çöldə qalıb. çizelerin hepsi O en büyük. Bu yapım Evet, şimdi burada da bir çift Onu gösterelim. Eu não sou maior do que